Hepatit A, B ve C arasındaki farklar ve önemli noktalar. Dünyada her 3 kişiden birinin hepatit virüslerinden biriyle enfekte olduğunu biliyor muydunuz? Virüs kaynaklı hepatitler tüm dünyada ciddi bir halk sağlığı sorunudur. Tüm insanlığı tehdit eden bu virüs hakkında bilgi sahibi olup farkındalığımızı arttırmak adına kaleme aldığım bu yazımın faydalı olacağına inanıyorum. Hepatit A virüsü. En yaygın bulaş, dışkısal yolla hijyenin az olduğu, buna bağlı olarak bulaşmış besin ve sıvıların tüketilmesiyle bulaşı gerçekleşir. Hepatit A virüsünün yayılımının önlenmesi, temiz su kaynaklarına erişimin sağlanması, hijyen ve temizlik koşullarının iyileştirilmesi, sosyoekonomik durumun yükseltilmesiyle mümkündür. Hepatit A'dan korunmanın bir diğer yolu aşıdır. Hepatit A aşısı korunmada en aktif yöntemdir. Ülkemizde 2012 yılından beri aşı takviminde 2 doz olarak yer almaktadır. Hepatit A virüsünün tespiti için yapılan testler ise immünoglobulin ve karaciğer seroloji testleridir. Hepatit A virüsü sürekli devam etmez. Hepatit A enfeksiyonu yönünden risk grupları: sağlık çalışanları ve stajyerler, güvenlik görevlileri, organ nakilli hastalar, hastalığın yayılımının sık olduğu ülkelere seyahat edenler, madde bağımlıları, HIV, AIDS olguları, kanalizasyon işçileri, homoseksüel bireyler. Hepatit B virüsü. Hepatit B virüsü DNA virüsüdür. Temel bulaş yolları anneden bebeğe kan yoluyla, kan ve vücut sıvılarıyla, virüs ile bulaşmış materyal ile temas, ortak kullanılan tıraş bıçağı gibi kişisel materyaller, sağlık çalışanlarında bulaşmış kesici, delici alet yaralanmalarıdır. Klinik seyri yaşla ilişkilidir. Sağlık Bakanlığı verilerine göre çocukluk çağında sıklıkla %90 oranında belirti görülmezken yetişkinlerde %20, %30 sıklıkta belirti görülmektedir. Erişkinlerde bu hastalık belirtilerin %1'i aniden ortaya çıkarak şiddetli seyreder ve karaciğer nakline kadar gidebilir. Bakanlığımızın verilerine göre 2012-2016 yılları arası karaciğer nakillerinin yaklaşık %50'sini hepatit B virüsüne bağlı gerçekleşen karaciğer yetmezliği ve karaciğer kanseri oluşturmaktadır. Hepatit B enfeksiyonu yönünden risk grupları: sağlık çalışanları ve stajyerler, güvenlik görevlileri, hepatit B yüzey antijeni pozitif olan annenin bebekleri, bağışıklığı baskılanmış hastalar, biseksüel ve eşcinsel bireyler.
Çok sayıda cinsel partneri bulunan kişiler, riskli diş tedavisi ve girişimleri, madde bağımlıları, hemodiyaliz hastaları, kan ve kan ürünü kullanan hastalar, yetiştirme yurtları ve bakım evlerinde yaşayan bireyler, hepatit B'ye karşı yakalanma olanağının yüksek olduğu yerlerden gelen göçmenler. Hepatit B enfeksiyonundan korunmanın en etkili yöntemi aşılamadır. 1998 yılından beri çocukluk çağı aşı takviminde yer almaktadır. 2003'ten itibaren doğumdan itibaren aşı uygulanmaya başlanmıştır. Ayrıca risk grubundaki bireylere antikor tanı testleri sonucuna göre 0. 1. ve 6. şekilde aşı yetişkinlerde de uygulanabilmektedir. Hepatit B enfeksiyonu gerçekleştiğinde erken dönemde antiviral tedavi uygulanmasıyla enfeksiyonun yayılması önlenebilmektedir. Hepatit C virüsü. Hepatit C virüsü bir RNA virüsüdür. Sağlık Bakanlığı verilerine göre ülkemizde karaciğer nakillerinin ikinci en sık görülen sebebidir. Dünya Sağlık Örgütü 2017 yılı küresel hepatit raporuna göre 14 milyon kişinin hepatit C taşıdığı bilinmektedir. Hepatit C yönünden risk grupları: 1996'dan önce kan ürünü alanlar, damar içi madde uygulayanlar, hemodiyaliz hastaları, organ nakilli hastalar, ortak kişisel eşya kullananlar, ortak kapalı alanda yaşayanlar, ailede temas riski olanlar, sağlık çalışanları ve stajyerler. Hepatit C enfeksiyonunda tedavi doğrudan etkili antiviral tedaviyle sağlanmaktadır. Hepatit C aşısı bulunmamaktadır.